Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Enam suresinden devam ediyoruz. 138 ve 142. ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve galu hâzî en'amun ve harth hicr. O müşrikler şöyle dediler. Bu bir takım davarlar ve bir takım topraktan elde edilen mahsuller, bunlar bir kısmı yasaklanmıştır. Yani bazılarına yasaklanmıştır. La yat'amuha illa men neşâ. Onları ancak bizim dilediklerimiz yiyebilir. Bizamihim, ve kendi zanlarınca bunu söylüyorlar. Yani bir ilme dayanarak Allah'tan gelen bir hüküm değil, kendi zanlarınca bir kısım hayvanları ve bir takım mahsulü men ediyorlar ve diyorlar ki bunu herkes yiyemez, bunu ancak bizim dilediklerimiz yer. Ve putlara böyle hizmet edenleri ayrı bir kategoride değerlendiriyorlar. Onlara helal, diğerlerine haram gibi bu tarzda değerlendiriyorlar. Ve en'amun hurrimet zuhuruha, ve bir kısım davarları da bunların binilmesini yine yasaklıyorlar. Bununla alakalı başka ayetlerde müstakillen geçiyor. Maide suresinde. Belli bir yaşa geldikten sonra artık bunlara binmek haramdır diye kendilerine göre hüküm çıkarmışlar. Ve en'amun la yezkurun esmallahi aleyha iftiraan aleyh. Allah'a iftira olarak bir kısım en'amı da bir kısım davarları da Allah adı anmadan boğazlıyorlar. Bu şekilde hayvanlarla alakalı ve topraktan elde edilen mahsullerle alakalı onların yanlış uygulamaları var. Burada belki şuna dikkat çekmekte fayda var. Haram helal konusunda elbette hüküm Allah'ındır. İnel hukmu illa lillah. Burada da değerlendirilebilir. Hüküm ancak Allah'a aittir. Ve bir başka ayette de Cenab-ı Hak şöyle bildiriyor. Ela lehul halgu vel emr. Dikkat edin, yaratma da emir de Allah'ındır. Ayetin çok değişik yönleri var. Bir yönü şu: yaratan Allah olduğu gibi emir veren de O'dur. Helali haramı belirleyen de O'dur. Dolayısıyla topraktan elde edilen bir takım mahsuller veya bir takım davarlar, bunların hangisi helal hangisi haram, bunları değerlendirirken Allah'ın verdiği hükme kanaat etmekle mükellefiz. Kendi keyfimize göre şu helal bu haram tarzında kendi hevamızla, keyfimizle hüküm verme durumunda değiliz. Böyle bir yetkiye sahip değiliz. İşte bu anlamda şu helal bu haram diyenler, Allah'ın hükmünü göz ardı edip kendisi hüküm vermeye çalışanlar iftiraan aleyh, Allah'a bir iftira olarak bunu söylüyorlar. Yoksa gerçekte böyle olduğundan değil. Seyeczihim bimâ kânû yeftarun. Allah onların iftira etmiş oldukları şeylerle onları cezalandıracaktır. Yani onların bu iftiralarının karşılığını Allah onlara verecektir.
Ve galu, ve dediler, ma fi butuni hadhil en'am, bu en'amın karınlarında olanlar, yani koyun, keçi, sığır, deve gibi hayvanların karınlarında olanlar, halisatun li zükurine, erkeklerimize hastır ve muharram ala ezvacine, eşlerimize, hanımlarımıza ise haramdır. Böyle dediler. Bu da onların başka bir vasfı, başka bir iftiraları. Yani bu noktada kadın erkek ayrım cihetine gidiyorlar. Erkeklere helal, kadınlara haram gibi bu tarzda değerlendiriyorlar. Ve in yekum meyte, ama şayet ölü doğarsa, diyelim o rahimde olan, fehum fihi şureka, onlar onda ortak. O noktada kadın erkek ayrımına gitmiyorlar. Seyeczihim vasfahum, Allah onların bu şekildeki vasfetmelerini elbette cezalandıracaktır, karşılığını verecektir. İnnehu hakimun alim, ve şüphesiz o Allah hakimdir, alimdir. Her yaptığı hikmetlidir, her verdiği hüküm hikmetlidir ve Allah bütün bunları sonsuz ilimle bilir, sonsuz ilmiyle buna göre değerlendirir. Gad hasirallezine gatelu evladehum sefehen bi gayri ilm. Şöyle olan kimseler hüsrandadırlar. Muhakkak ki onlar çok büyük bir zarar içindedirler. Onlar ki evlatlarını öldürdüler. Sefehen, bir beyinsizlikle, akılsızca, bir gayri ilm ve bir ilme dayanmadan. Yani bir insan evladını öldürür mü? Tarih boyunca bu olmuş. Tarih boyunca evladını öldürenler olmuş. İşte İslam öncesinde cahiliye Arapları kocaya vermekten utanarak kız çocuklarını diri diri toprağa gömmüşler. Kendi evladını kendi eliyle öldürmüş oluyor. Veya dinler tarihinde değişik böyle dinleri incelediğimizde kurban değerlendirilirken şunu da görüyoruz. Bir takım dinlerde insanlar tanrı veya tanrılara, yani aslında tek Allah vardır ama insanlar zaman zaman kendileri başka tanrılar, başka ilahlar peşinde de koşmuşlardır. Ve insanlar kendi zihinlerinden ilahlar uydurmuşlardır. Ve kendi zihinlerinden uydurmuş oldukları ilahlara kurban takdim etmişlerdir. Ve görüyoruz ki bir takım batıl dinlerde tanrılara insan takdim etme tarzında yanlış bir şey de var. Doğrudan doğruya bir insanı Allah'a adak olarak sunmak, bu şekilde günahlardan kurtulduklarına inanmak veya bu adak vermenin neticesinde insanı adak kurbanı yapmanın neticesinde bir takım felaketlerden kurtulacaklarına inanmak. Bu anlamda yanlış şeyler var, yanlış inançlar var. Demek ki Gerek cahiliye toplumunda İslam öncesi, gerekse daha diğer toplumların cahiliyesinde evladını öldürmek söz konusu. Allahu Teala onların tam bir hüsran içinde olduğunu, tam bir zarar içinde olduğunu beyan ediyor ve yaptıkları bu hareketin tamamen bir akılsızlık olduğunu ve bir ilme dayanmadığını bize bildiriyor. Yani sefihane böyle bir amel yapmışlardır ve bir ilme dayanmadan bunu yapmışlardır. Belki de bazıları bunları böyle okuduğunda, duyduğunda Allah Allah demek ki tarihte kendi evladını öldürenler de varmış diyor. Halbuki günümüze şöyle bir bakılsa günümüzde kendi evladını <clears throat> öldürenlerin sayısı maalesef az değildir. Belki bunlara katil nazarıyla bakılmıyor. Belki bunlara normal bir olay gibi bakılıyor ama kendi toplumumuzda bile kürtaj olayı gittikçe yaygınlaşmaktadır. Ve gayrimeşru beraberlik kürtaj olayını körüklemektedir. Ve evlilik dışı beraberlikte bir takım insanlar, kadınlar, kızlar hamile kaldığında çareyi kürtajda bulmakta ve kendi çocuğunu o şekilde aldırmaktadır. Veya meşru bir şekilde evli olanlar yeni çocukları olmasın diye ana rahminde cenin teşekkül ettikten sonra onu aldırma cihetine gitmektedirler. Özellikle sosyeteye mensup olan bir kısım kadınlar bu noktada daha ileride ve vücut hatları bozulmasın, işte bir takım dengesizlikler olmasın diye hamile kalsa bile çocuğunun dünyaya gelmesine izin vermemektedir. Böylece nice insan bilerek veya bilmeyerek kendi evladının bir nevi katili durumuna gelmektedir. Bu da günümüzün cahiliyesi. Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَةِ الْاُولَى ayeti var. Cenab-ı Hak Peygamberimizin hanımlarına hitap ederek onların şahsında ümmete şu dersi veriyor. İlk cahiliye dönemi gibi açılıp saçılmayın. Kur'an müfessirlerinden bir zat bunu değerlendirirken cahiliye-i ula ifadesi cahiliye-i uhrayı çağrıştırır diyor. Yani bir ilk cahiliye dönemi varsa bir de son cahiliye dönemi olacaktır ve şu anda biz onun içindeyiz diyor. Ve ahir zaman cahiliyesi diyebiliriz buna. Evet, ahir zamanda ilim çok ileridedir, teknoloji çok ileridedir ama insanlar vahşet ve bedeviyet noktasında maneviyat yönüyle eski cahiliye adetlerinden tümüyle de kurtulamamışlardır. Eskide cahiliye olduğu gibi günümüzde de cahiliye devam etmektedir. Ve harramu ma razakahumullah, ve bu insanlar Allah'ın onlara rızık olarak verdiklerini haram kıldılar.
Yani Allahu Teala diyelim ki en'amı bizlere helal kılmış. Koyun, keçi, sığır, deve bu gibi hayvan türlerini bizlere helal kılmış. Ama müşriklerin bir kısmı bu gibi hayvanların en azından bir kısmını haram kılıyorlar. Allah'tan bir hükümle değil, kendi keyiflerine göre bu haramdır tarzında hüküm veriyorlar. Ve bunu yaparken iftiraan alallah, Allah'a iftira olarak bunu yapıyorlar. Yani Allah böyle bir hüküm vermemiş. Onlar kendi hevalarından, kendi keyiflerinden böyle bir neticeye varıyorlar. Gaddallu, bunlar yoldan çıkmışlardır. Ve mâ kânû muhtedin, ve bunlar doğru yol üzere, hidayet üzere değillerdir. Ve huvellezî, o Allah ki enşe'e cennetin ma'ruşatin ve gayre ma'ruşat. Cennet misal yerler meydana getirdi. Bunların bir kısmı çardaklı, bir kısmı çardaksız. Yani yeryüzünde gerçekten cenneti hatırlatan çok güzel bahçeler var. Diyelim üzüm bağlarını mesela düşünün. Bu üzüm bağları bir kısmı normal yerde zaten bitiyor. Bir kısmı da adeta çardaklı bir tarzda bunlara destek bir şeyler çıkılıyor. Ona göre ayrı bir güzellik, ayrı bir görünüm meydana geliyor. Allahu Teala yeryüzünde cennet misal bu gibi şeyler yarattı. Ve nahle ve zer'a, ve hurma ve ziraat mahsulleri, ekin türü şeyler. Muhtelifen ukulu, ve bunların tatları farklı farklı. Yani bunların tamamı her ne kadar aynı topraktan çıkıyorsa da Allahu Teala bunlara ayrı ayrı tat veriyor. Ayrı ayrı lezzet veriyor. Mesela üzüm dediğimizde üzümün belki yüzlerce türü var. Bir renkleri bunların farklı, tatları farklı, büyüklükleri farklı. Bunlardaki ilahi sanat farklı ve ayet-i kerime muhtelifen ukuluhu demek suretiyle tatlarının farklılığına dikkat çekiyor. Hurma dediğimizde Bağdat hurması ayrıdır, Medine hurması ayrıdır. Daha bilmediğimiz nice türleri bunların tat itibariyle birbirinden farklıdır. Veya topraktan yetişen kavun, karpuz gibi şeyler, bunlara baktığımızda bunların da yine her birinin kendine mahsus bir tadı bulunmakta. Halbuki hepsi aynı topraktan gıdasını alıyor. Ve Allahu Teala bir şeyden her şeyi yaratıyor. Böylece çok farklı lezzetleri insanlara tattırıyor. Ve zeytune ve rummane, ve zeytini, narı Allah yarattı. Muteşabihen ve gayre muteşabih. Bunlar hem birbirine benzer hem de birbirinden farklı olarak. Yani zeytindir, nardır ve daha diğerleri, bunların bir kısmı birbirine benziyor, bir kısmı birbirinden farklı. Bu şekilde aynı toprak üzerinde değişik tatlarda Allahu Teala bunları insanlara verdi.
Kur'an-ı Kerim'de dikkat çekilen nimetler Cenab-ı Hakk'ın en seçkin nimetleridir. Yani bir hurma, üzüm, nar, zeytin bu gibi şeyleri değerlendirdiğimizde bunlar gerçekten Cenab-ı Hakk'ın bize olan en büyük nimetlerindendir. Mesela üzümü düşündüğümüzde üzümü normal olarak doğrudan bağından koparıp yiyebiliyoruz. Veya bunu belli tarzlarda muhafaza edip kış boyu da yiyebiliyoruz. Kurutabiliyoruz. Bunun pekmezini yapabiliyoruz. Bundan şıra elde edilebiliyor. Bundan sirke elde edilebiliyor. Ve bazıları da şarap yapıyor. O ayrı mesele. O bir imtihandır. Ama normalde nice güzel rızıklarda bunlardan istifade ediyoruz. Pestil olarak istifade ediyoruz. Bakın bir tek şey ama aynı şeyden Allahu Teala ne kadar farklı şeyleri bizlere sunmuş. Ve bizler Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanunlardan istifadeyle değişik şekillerde bunlardan yararlanabiliyoruz. Veya zeytin yağ olarak istifade ediliyor. Tarih boyunca zeytinin yağı aynı zamanda aydınlatıcı bir gaz gibi adeta, o anlamda gaz yağı tarzında adeta kullanıldı. Bundan istifade edildi. Yaz kış sofralarımızı gerçekten süslüyor. Aynı zamanda zeytinyağı günümüzde de ilmen de ortaya konulduğu üzere en sağlıklı yağ. Öyle ki nice aileler artık daha çok zeytinyağını tercih ediyor ve bununla daha böyle sıhhat bulduklarını ve bir takım rahatsızlıklardan kurtulduklarını ifade ediyorlar. İşte zeytindir, nar, ayet-i kerimede nazara verilen bir başka meyve. Nar dıştan bakıyorsunuz kapalı bir kutu ama onun çok özel bir şekilde açılımı da mümkün ve orada bölüm bölüm bunlar açılıyor, karşınıza çıkıyor ve Cenab-ı Hakk'ın orada onları tanzim etmesi, bunların çok düzgün bir şekilde sıralanması gerçekten çok dikkat çekici durumlar. Kur'an-ı Kerim'de gerek burada gerek başka yer ve yerlerde bu gibi nimetlere dikkat çekilmiş. Demek ki insan bu nimetlere bakacak, bu nimetleri tefekkürle değerlendirecek ve bunlardan hem maddi hem manevi istifade edecek. Maddi istifadesi yemesi itibariyle, bunlardan enerji elde etmesiyle hayatını devam ettirecek. Manevi gıdasını da bunları tefekkür etmek yoluyla yine elde edecek. Kulu min semerihi izâ esmara. Bunlar meyve verdiğinde bunların mahsulünden yiyin. Ve âtu hakkahu yevme hasadihi. Ve bunları hasat gününde bunlardan başkalarına da verin. Bunların hakkını bu şekilde hasat gününde verin. Yani diyelim sizin üzüm bağınız var veya nar bahçeniz var veya daha diğer meyvelerden bağ ve bahçeniz var. Bunların mahsulünü aldığınızda bunu başkalarıyla da paylaşın. Gören gözün hakkı vardır. Etrafınızdaki komşularınıza, yoldan gelip geçenlere bunlardan ikram edin.
Bu acaba doğrudan ayet-i kerimelerde anlatılan bunların öşrü ve zekatı mıdır? O ayrı. Bu Mekki surelerdendir. Henüz zekat burada emredilmemiştir. Ama zekata bir nevi hazırlık gibidir bu. Ve zekat dışında bu manada da verilmesi zaten gayet müstahsendir. Zekatla ilgili ayetler geldikten sonra da yine bu manada vermek güzel bir esastır. İşte gören gözün hakkı var. Bu göz ardı edilmemeli. Gelip geçene verilmeli, konu komşuya verilmeli. Allah'ın verdiği bu nimetler başkalarıyla paylaşılmalı. وَلَا تُسْرِفُوا ve israf etmeyin. Yani bunları israf etmeyin. Bunları diyelim dalında bırakırsanız israf olur. Bunları çürümeye terk ederseniz israf olur. Başkalarıyla paylaşmadığınızda heba olur gider, israf olur. Bu anlamda israf etmeyin. Bu yönüyle de değerlendirilebilir. İnnehu la yuhibbul musrifin. Şüphesiz o Allah israf edenleri sevmez. Ve minel en'am ve Allahu Teala o koyun, keçi, sığır, deve o türden yarattı. Hamuleten ve ferşe, hem bineceğiniz hayvanları yarattı hem de yere serilip yatırılan hayvanları yarattı. Yani en'am denilen hayvan türlerinden mesela deve aynı zamanda üzerine binilir. Veya at, bunlar yine üzerine binilir. Merkep, katır üzerine binilen hayvanlardır. Bir kısmı da yere yatırılıp böyle kesilebilen, kolaylıkla kesilebilen hayvanlar, koyun gibi, keçi gibi. Allahu Teala her iki türlüsünü de yarattı. Gerçekten bunların da hayatı var ama biz onların hayatına müdahale edebiliyoruz. Deve bizden daha büyük ama devenin sırtına binebiliyoruz. At bizden daha büyük, atın sırtına binebiliyoruz. Ve at tamamıyla bizim bineceğimiz tarzda dizayn edilmiş. Nasıl ki arabalar tamamen bizim konforumuza uygun yapılıyor. Allahu Teala atı canlı bir binek yapmış bize ve o canlı binek, asil bir hayvan, bizi tarih boyunca sırtında taşımış. Günümüzde gerçi yükleri biraz azaldı. Arabalarla bu iş yapılıyor ama yine de ata binmek ayrı bir zevktir. Allahu Teala o anlamda insanlara nimette bulunmuş. Kulu mimma razakakumullah. Allah'ın size rızık olarak verdiği şeylerden yiyin. Ve la tettebi'u hutuvatiş şeytan. Şeytanın adımlarına uymayın. İnnehu lekum aduvvun mubin. Ve şüphesiz o şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. Şeytan adım adım hedefine gitmeye çalışır. Yani Allah'ın verdiği bu nimetlerden istifade edin ama şeytanın peşinden gitmeyin. Cenab-ı Hak hepimizi şeytanın hilelerinden uzak kılsın. Haramı haram, helali helal olarak bilip ona göre hayatımızı değerlendirmeyi nasip etsin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.